Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Efe var. Efe beni şu anda duyamıyor. Mikrofonumu kapattım. Mobizen'in mikrofonu. P U B G Mobile ile farklı oluyor. Efe nereye atlıyorsun lan? Bir bakayım. Buraya mı? Very Pierre. O ne lan? Ora nere öyle? Hadi bakalım. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Varı. Ay, Efe iyi oynuyor ya, biliyor musunuz mu? Ya şu mesajlar da gelmesi gelmez. Heh. Bakalım nereye atladık. Allah belasını versin, ben böyle paraşütüm var ya. Uçan Allah belasını versin. Şuraya gir la.
Marked a location.
Yanlış yeri işaretledik. Koş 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 koş. İnşallah oyun donmaz ya. Geçen dondu, bir oynayamadım. Ne buldum ne buldum. Hadi.
Musa araç bulalım. İşaretlediğim yere doğru gideriz.
Nedir bu? Şurada. Uuu, M yirmi dört. Allah'ını seveyim. M yirmi dört. Oğlum herkesi deşeceğim lan. Amınıza koyacağım. Tövbe tövbe. Sansür koyabiliyor muyum lan? Ee, altı yüz sandım anasını satayım. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz. Alamadım bunu. Hepiniz hepinizin içinizden geçeceğim. Thompson Thompson. Al bakalım Thompson'ı. Bu iki X de var. iki X'i takalım. Şu kaskı al. Atla buggy'yi al. Dur bir dakika.
Musa buton yaptıysan bir şeyle.
M
Gidelim.
yirmi dört buldum. Bitti.
Tamam kullan.
Ananı sikeyim. Ağzına sıçtım. Arkadaşlar küfür olabilir. Ben küfürbazım lan, hayırdır. Allah Allah. A K M. Senin ben. A K M var Efe. Şunu işaretleyeyim de.
Marked an enemy's death crate.
Burada da buggy var, bileyim mi? Şu mermi yenile de. Yavaş lan, ağacı kıracaksın hayvan. Yavaş. Bir dakika. Silah milah bıraktın mı lan? Tamam haydi bindim bindim. Mikrofonu açtın mı sen?
Bir dakika. Gerçekten kapat şunu.
Bring up voice chat.
İyi. Ne oldu lan? <clears throat>
Ne ya?
Ee, bakalım bakalım şunlardan geçen alalım. Lazımdır. Yok bunu da al. At aşağıya. Bagi nerede bagi?
Videoyu kapat baba, sonra çek, benim işim çıktı şu anda. Kutumu atıyorum, al hepsini.
Eyvallah.
Al gel. Ben attım lootların hepsini.
Eyvallah eyvallah. O çekme lan. Abicim hep ne yapalım? Şöyle A K'ye geçelim. yedi altmış iki. Şunu da sıracım şunu da al. Tamamdır. Efe görüşürüz, kendine iyi bak kardeş. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden, arkamı dönüp şikayet etmeden, hiçbir şey almadan. Bagi var lan. Nerede o bagi? Nerede o bagi? Kulaklarını çekeceğim onu. Edepsiz. Sür. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Woohoo! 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 Ha adam var. Sıçtım onun ağzına. Ya geri zekalı. Öyle sıkılır mı? Şu şey duvarın arkasına geçeceksin, öyle sıkacaksın. Geri zekalı. Oo sıkar. Evet, şu yedi altmış ikilerden biraz bırakalım. yüz elli üç tane dursun üstümüzde. Ne olur ne olmaz. İki tane çok varmış. Tamamdır. Ah bir dört x altı x çıksaydı. Çok güzel. Kardeş, kardeş. Hiç bakmadan. Her şey bedava. Eyvallah. Lan bu adamın Neyse. Hop hop. Bir şekil kardeşim, bir şekil kardeşim. Allah Allah kardeşiniz. Hmm. İkinci seviye alalım. Bizon boş ver. Ses mi duydum? Yok. Yok ya, ne sesi? Şuralara şöyle ooo iskelet lan. Nerede bizim? Neredeyiz? Bir üst kata da bakalım belki var. Yok, buradaymış. Oyun sesini azıcık kısayım ya. Kesin siz benim sesimi duymadınız. Aha. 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 Bir tane gerizekalı geldi. Neredesin yavrucuğum? Oğlum bir karar ver lan, neredesin? Nerede lan bu? Umurumuz sıkar ama. Aha. Sıçtım ağzına. Bu da bot lan. Hep bot çıkıyor anasını satayım karşıma. Hep bot, hep bot, hep bot. O M dört getirmiş kardeşim, sağ ol. Eyvallah brom. Şu elli üçü de at, şu yedi altmış ikilik ya. yedi altmış ikilik mermi çok yer kaplıyor. Adam yok değil mi başka lan? Ah bir dört x getirseniz şayahane olacak ama vermiyor ibişler. M yirmi dörtler lan dur. Hmm, neyse binelim gidelim. Benim burada işim bitti baba. <clears throat> Gelin lan. Gelin buraya. Gelin bizi. Gelin bizi. Aciz aç. Millet aç. Ekmek aslanın ağzında.
Hadi be. Sen senin mi diyeceğim, dürbün yok bir şey yok. Hop. Bir patinaj. Aman drift. Evet, yedi yüz on yedi. Şu runik gücü al. Burada neler varmış? Bir şey yok. Ne var şuralarda bir fişek ne çıksa? Ne? O bir iki x daha. Eyvallah. Şunu tak. Şunu tak. Şunu at. Aha. Oo. O gerizekalı bot akıllıymış. Ne yapıyorsun ana? Ne yapıyorsun cicim? O bot değil. Bu bot değil. Bu bot değil. Bakalım. Evet, bu bot değil. beş elli altıları al. Ne var bir dört x'e getirseniz? Gerizekalılar loot yapıyor böyle bok gibi. Hafif makineli susturucu mu? Ya aç şu tabancayı arkadaş ya. Ben de nece diyorum üstünde tabanca varmış. Allah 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 Allah. Şöyle bir enerjiye bakalım da. Oradaki motor mu? Evet. <clears throat> O deminki bot değildi. Şimdi milleti öldürebiliriz. Karşımıza adam çıkmaya başladı. Bakayım haritaya. Haritanın dışına gidiyoruz. Harika. Akla bak. Neler oluyor? Bakalım neler oluyor. Aha, kimse yok lan. Hemen alıp kaçalım. Çık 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 çık. Oh, çalık ayak ekmeği var. Al baba. Tamamdır. M dördü alalım ya. Bin bin bin. Otmuş yerlere gitmemiz lazım. İnek yoktur inşallah oyunda. Üstümüzdeki ot çalı kıyafeti iniyor. Yoksa bok yeriz valla. Ya bana bir dört x falan ver arkadaş ya. altı x de istemiyorum bak. dört x. Sadece dört x. Şunu şuraya park edelim.
Şöyle. Heh. Sanki hep buradaydı. Aa, Efe ölmüş. Alanda mı öldü? Bir bakayım, yok. İbnenin biri gelmiş öldürmüş. O benim öldürdüğüm adam olabilir. Şöyle bir enerji daha açalım. Ne diyor kozmik karınca? Gazozunuzu için. Bakayım drop'a giren akıllı var mı? Yok sanırım. He. He. Haydi ya, aksiyon yok, bir şey yok. Bekliyoruz öyle sap sap. Allah Allah. Allah Allah. Ne var yani, Allah ne verirse dalsanız. Biz de ölü ölü versek. Genellikle öyle oluyor. Biz hep ölüyoruz. Oo, drop geliyor tam karşımızda. Şöyle çek. Bakalım bakalım. Ananı satayım, duvar yerleştirdim ya. Yat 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 yat. Bakalım bakalım. Belki adam ne geliyordur peşinden ha. Hadi be oğlum. Of, dağın öbür tarafına. Diğer bir sonraki yolculuğumuz dağ. <clears throat> Hadi be kardeş. Dağ ve ötesine. Haydi koçum. O değil de mazot bitiyor ya. Benzinlik falan yok mu? beş liralık mazot alak. Gerçi onlar şimdi U C ister. Biz yerden bulduğumuzu alak. Onlarda da ne var içinde bilmiyoruz ki. Heh, burası bak süper. Allah belanı, sakın düşme, sakın düşme. Heh. Ananı satayım. Red zone'a bak. Göt kayıyla kurtardık ha. Nerede şimdi bu drop oğlu drop? O mu? Yok. Allah Allah. Drop yok lan. Red zone'un içindeyim şu anda. Şuraya filan mı attı acaba? Ya burada da yok. Şu tarafa atmış olabilir. Bir gidelim bakalım oralara. <clears throat> Şöyle yandan yandan. Ananı satayım. Ya gene bot ya. Oğlum sen de M yirmi dört öldürürsen hadi gel. Hebre bot veriyorsun. Headshot. Buradan bot ver lan. Götüne vurdum bir tane. Gel oğlum gel gel kaçma gel. Abin öldürecek seni gel. Bir çıkabilirsem öldüreceğim. Gel gel. Gel Allah belanı. Ya nereye kaçıyorsun? Eninde sonunda öleceğim. Hani dört x, üç x verdi. O da bir şeydir. O da bir şeydir. Şu şey içelim de. Hı. üç x'i al. Tamamdır. Gidelim haydi. Şunu mermiler yenile. Şu iki x'i de at ya. Drop bende mi? Nerede gördün lan? Şu... Bir dakika. Ulan bota bak ya. Şurada bir yerde gördüm sanırım. Üf, arkadaş. Nerede bu drop ya? O ne? Aha drop. Ve bir geri zekalı. Kımıldama oğlum. Araba mı bindi o? Şşş. Hadi be. Bir ense tıraşı alacağız. Bir foto Photoshop alacağız. Draw üç x'te beş yüz metreden headshot. Headshot diye vurduk diye. Neredesin? A V M Groza'yı aldın. Adam bekliyorsun değil mi? Akıllı. Tek akıllı sen misin lan? üç x'te M yirmi dört var elimde. Adam kesiyor. O ne? Ya orada parlama gördüm. Silah sıkıyorlar sandım ya. Ya illa biz mi gerek yanına, yanınıza kardeş ya? İlla biz mi gerek ya? Aha. Yok. Kayaymış. O değil de alan geliyor ha. O adam. Hmm. Şimdi anladım. Ben oyundayken alana hiç bakmıyorum ya. Adam bence alana gitti. Benim gibi salaklara şey yapmıyor. Takmıyor.
Buradan bir şey gözükmüyor. sekiz x lazım orayı görmek için. Öf öf. Sıkıldım ya. Geçerken şu drop'a da bir uğrayak. Neler satıyormuş. Beleş miymiş? Alabilir, alabilir miymişiz? Adam gördüm sanki de. Şu alandan kurtulalım da. Buggy'yi bırakmasaydım iyiydi. Bir bok bırakmamış. Allah senin belanı versin hemen. Onu sikim, onu sikim. Bot lan o. Bot. Ağzına sıçtım onu. Onunla bo- boşa vakit harcayamam. Silah bırak koş, silah bırak koş. Gelme abi. Sen çok vurursun. Aa, çok vurmadın lan.
Şöyle. Hem alana hem drop'a gidelim. Şöyle bir enerjimizi de içelim. Süper loot'um. O drop'ta yüzde yüz çalışma falan vardır. Şu anda var mıdır bilmiyorum da. Demin vardı. İlk atıldığında falan. Efe de çıkmayaydı. İyiydi. Evet, haydi ya. Bir giremedik.
Yat şuraya. Bas şu şeyleri. Sargı bezlerini. Kullan kullan dur. Bir tane de ağrı kesici içelim. O değil lan. Şunu. Heh. Kalk ayağa. Yapıştır. M yirmi dördü al. Nerede o drop? Ha? Nerede? Bu seferki alan bayağı vurur. En iyisi karşıya geçip öyle devam etmek. Mi? Yok yok. Hayır. O çok tehlikeli olur. Oradan köprüden geçeceğiz. Şu anda dokuz kişi var oyunda. Beni saymayalım. dokuz kişi var. Herkes alanın içinde tabii. Benim gibi koşturmuyor ki. Yani onlar bir yerde yatıyor, pusuyor.
Neyse tamam üstüne gelecek. Drop'u üstüme atma lan. Ağzım açacaklar şimdi. Atmış lan drop'u. Gelen geçen yok değil mi? Ben güzel bir cover alayım. Aha. Çatışma sesleri gelmeye başladı. Burada birileri ölmüş. Hadi dört x var mı? Yok. Otomatik susturucusu alırım. Gene alan dışıyız. Aha. Drop'a gitti o it. Arkada fena çatışıyorlar. Asiktir. Hayır hayır hayır. Anasını satayım var ya. Nereden sıktı lan o? Kesin oradan sıktı ya. Evet. Bu sefer oradan bakmıyorum, hayırdır. Hadi be. A V M var lan adamda. Üf. Neyse izleyelim bakalım, dur şu adamı. Adam iyi oynadı ama ha, kabul ediyorum. Orada cam basmalıydım. Adamda sekiz x A V M var. Evet. Adam her türlü çalışmaya gidiyor. Uf, bu da mı ölecek lan? Yat oğlum, yat yat. Yat, soldan sıkıyor. Ben gördüm adamı.
Oo, akıllı ha bu adam. Taktiğe bak. Hadi bakalım, alırsın sen bu maçı kesin. Uf, iki kişiye karşı tek. Vur bir daha. Allah. Can bas can. He, aferin. Aha, sıçtın. Boku yedin, boku yedin. Onlar son adamlar. Şurada bir duvar aç. Heh, aferin. Ağacın dibini açsan iyi olurdu ama. Evet, şimdi A V M style'a. Bakalım bakalım nerede bu itler. Ne yapıyor lan? Adamı görükmedi. Nerede bunlar? Ha, bak hele bak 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 bak. Bak hele bak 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 bak. Drop'a git, drop'a git, drop'a. Drop'a git. Oğlum drop'a gitsene akıllı. Heh, ağaca git. Hiç gözükmezsin. Süper olur. Bekle bakalım azıcık. Hadi be. Bunlar yatarak geliyor mu lan yoksa? Ya da sağa mı açılıyorlar? Sağ tarafa doğru açılıyor olabilirler. Bu adam görmez orayı. Ya da orada mal mal bekliyor gerizekalılar. Allah aşkına bu yan bakış ne işe yarıyor şu anda? Aha. Uf. Süper. Onu öldür. Onu öldür hadi. Aha. Sıçtım. Sıçtım. <laughs> Ah. Artı altmış sekiz aldım. Süper. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.